İlk tarifimizde siyah fasulye çorbası. Malzemelerimiz geliyor. Buyurunuz. 1,5 litre tavuk suyu kullanıyoruz sevgili seyirciler. 2 su bardağı kadar siyah fasulye. Siyah fasulye ile ilgili bir ön aşamada şu oluyor sevgili seyirciler. Biraz ılık suyla ıslatıyoruz fasulyemizi. Daha kolay şişmesi için ve daha kolay haşlanması için siz de yaklaşık bir yarım saat önce ılık suyla ıslatırsanız çok makbul olacaktır. 2 sap kereviz kullanacağız. Çok güzel bir lezzet veriyor. 1 adet havuç, yarım demet kişniş, 1 adet kuru soğan, 3 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı balzamik sirkesi. Dileyenler üzüm sirkesi de kullanabilirler. 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı kadar da toz kırmızı biber kullanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siyah fasulye çorbamızın malzemeleri bunlar efendim. Birazdan bu çorbamızı yapmaya başlayacağız. Biraz önce söylediğim gibi bu tarz yapılan bakliyatlı çorbalarda bakliyatlarınızı daha kolay haşlamak istiyorsanız biraz ılık suda yaklaşık bir saat kadar biraz da tuz serperseniz çok daha kolay haşlandığını göreceksiniz. Sevgili seyirciler, şimdi bununla ilgili olarak bir tavuk suyumuz var. Tavuk suyunu yapmak için kalan tavuk kemiklerini, tane karabiber, birkaç soğan parçası, maydanoz kökü, bunlarla birlikte ocağa koyuyorsunuz. 2 saat kadar kaynattıktan sonra süzdürüyorsunuz. Tavuk suyunuz hazır hale geliyor. Fasulyelerimizi de hemen şöyle göstermek istiyorum. Yaklaşık 1 saat kadar sevgili seyirciler ılık suda beklettikten sonra hafif de böyle çok az da tuz serptik içerisine. Bu şekilde başladık haşlamaya. Yaklaşık bir yarım saat kadar da haşlayacağız ve birazdan da efendim çorbamızın meyanesiyle beraber nasıl hazırlanacağını, havuçları, kerevizleri ve kuru soğanı nasıl hazırlayacağımızı sizlere anlatacağız efendim. 1,5 litre tavuk suyu kullandık sevgili seyirciler. 2 su bardağı siyah fasulye, 2 sap kereviz, 1 adet havuç, yarım demet kişniş, 1 adet kuru soğan, 3 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı balzamik sirke, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber kullandık. Sevgili seyirciler, siyah fasulyeyi yaklaşık 1 saat önceden ıslıyoruz. Biraz da içerisine tuz koyuyoruz. Daha sonra da haşlama tenceresine alarak yaklaşık bir 30-40 dakika daha haşlıyoruz. Ayrı bir tencerede önce sarımsaklar, daha sonra ince kıyılmış soğanlar ve havuçlar kavruluyor zeytinyağında.
Kereviz sapı ince bir şekilde doğranmış olarak tencereye ekleniyor. Daha sonra da tavuk suyunu ekleyerek içerisine haşlanmış olan fasulyelerimizi koyuyoruz. Bir yarım saat kadar daha yavaş yavaş pişiriyoruz sevgili seyirciler. Ve bu noktadan itibaren içerisine ince doğranmış olan kişnişi, <clears throat> balzamik sirkesini sevgili seyirciler ve kırmızı toz biberimizi ekliyoruz. Hepsini şöyle bir karıştırdıktan sonra artık servise sunabiliyoruz. Afiyet olsun efendim.